Evet arkadaşlar, bugün çıkımımız var. Ayın 10 Nisan 2021. Bismillahirrahmanirrahim deyip açıyoruz. Şu birinci şeyimiz, çıkımlarımız. Şöyle hemen Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bu önce kabuklarımızı alıyoruz. Kabuklarımızı güzelce alıyoruz. Evet, böyle çıkmayan arkadaşlar var. Onlara bir yardım ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şöyle kafayı çıkartıyoruz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım, hoş geldin.
Bunların cinsi nedir Hasan Bey?
Bunların cinsi kelboyun, Türken'dir. Köyler de var içinde. Karışık koyuyoruz. Kendi yumurtalarımızdır. Tavuklarımız kendimizdir. Şurada çatlamış. Şimdi devam ediyor. Bu arkadaşa bir bismillah diyelim. Şöyle. Hadi bakalım beyefendi. Hoş geldin. Evet. İkinci katımızı da alıyoruz.
Evet.
Ay maşallah maşallah maşallah. Bu Ali Bey'in yumurtaları bunlar. Ali Özer Bey'in yumurtaları. Maşallah maşallah. Ali Bey abi. Çıkımın çok güzel. Hayırlı olsun. Civcivlerin çok kaliteli.
Çıkmayan yumurtalarını
Çıkmayan yumurtalar.
veriyoruz.
Çıkmayan yumurtaları Ali abimize iade edeceğiz. 36 yumurta getirmişti Ali abimiz. 4 tanesi çıkmamış. Bunlar da cılk yumurtaları. Hepsi de cılktır. Bunlar Ali abiye teslim edilecek.
Hayırlı uğurlu olsun. Artık 4 yumurta 36'da 4 çıkmayınca %96 mı oluyor? %95 mi? Onu çıkımımız çok güzel Allah'ın izniyle.
Hayırlı olsun.
Üçüncü katımızı alıyoruz. Maşallah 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 maşallah. Allah. Maşallah maşallah. Üçüncü katımız köyler. Bunlar rezervelidir. Çakırlarlı abimizin köyleridir. Ona ayrılmıştır. Şunları bir alalım. Evet arkadaşlar. Temizledik. Civcivlerimizi şeye alıyoruz. Evet arkadaşlar.
Bonamars Makyarlo Meyvanı Goosebumps kesintisiz 10 içerisinde seni bekliyor.
Civcivlerimizi ana kucağımıza alıyoruz.
Hemen öncesinde Vice'de devam eden Yalı Çapı dinleyeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bizden ayrılma.
Çıkımlarımız gene çok güzel. Allah'a şükürler olsun.
Kolayca Bitcoin alsa, kolayca Bitcoin alsa, BTC Türk'te alsa, BTC Türk'te alsa. Siz de hemen BTC Türk uygulamasını telefonunuza indirin.
Yumurta hazırladık.
Anında üye olun, hesabınıza para yatırın ve 7/24 istediğiniz yerde güvenle
Hazırladık ama.
Civcivlerimiz temizlendi, hazırlandı.
Bitcoin alıp satmaya başlayın.
Yerleri, şekerli suları da yapıldı.
Kolayca Bitcoin alsa, BTC Türk'te alsa.
Şekerli suları da ilk gün şekerli su veriyoruz arkadaşlar.
BTC Türk, Türkiye'nin kadın ve erkek milli futbol takımları ana sponsoru.
Bu civcivlerin hepsi sahiplidir.
En özel günleriniz için en başarılı smoking modelleri Altın Yıldız Klasik'te.
Çakırlarlı abimiz çiftliği için bunları alacak. Seneye köy yumurtalarımızı Çakırlarlı abimizden alacağız bu gidişle.
Kesintisiz 10. Az sonra burada. Barut Otel 50. yılında birbirinden avantajlı kampanyalar sunuyor. Fırsatlardan yararlan.
Arkadaşlar 4. katta devam ediyor. 5. katı alıyoruz. Ay maşallah. Biz bunu temizleyelim. Tekrar çekeriz. Bismillahirrahmanirrahim. 6. sepetimizi alıyoruz arkadaşlar. Civcivleri yerleştiriyoruz. Devam ediyoruz civcivlerimizi yerleştirmeye. Bunları bir al. Evet. Temizlemeye devam. Çıkmayanlara yardım etmeye devam. Hadi. Hadi. Hadi hayata merhaba. Hayata merhaba dedik.
Biz bir temizleyelim. Daha sonra tekrar devam edelim videomuza. Evet arkadaşlar. Sepetimizi temizledik. Köylerimizi köy grubumuzun içine alıyoruz. Yani YouTube'da yeniyiz. Yeni yeni videolar çekiyoruz. Artık saygıda kusurumuz olduysa ve yanlışlıklarımız olduysa yani <laughs> acemiliğimize verin. Herkesin bizim şeyimiz, felsefemiz dürüstlük, doğruluk ve müşteri memnuniyetidir. Bu camiada herkes bizim arkadaşımız, dostumuzdur. Kimseyle herhangi bir çekişmemiz veya bir rekabetimiz yoktur. Tek rakibimiz kendimiziz. Ve kapasitemizi yükselterek devam ediyoruz. Allah'ın izniyle. 4400 kapasiteye ulaştık. Ve sayın izleyicilerim, abilerimiz, ablalarımız bizi tercih ediyor. Makinalarımıza yumurta koymayı tercih ettikleri için onlara tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Çıkımlarımızda yani herhangi bir şey yoktur. Makinalarımız çumukadır. Hepsi çok yeni makinalar. Yani iki tanesi sıfır. Birisinde 16 aylık garantisi, pardon 12 aylık garantisi var. O da yeni bir makina. Ve herhangi bir sıkıntımız yoktur makinamızla ilgili. Ve yani abone olursanız çok seviniriz. Abone olursanız çok seviniriz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Civcivlerimizi biraz sefleştireceğiz. Katlara ayıracağız. Biraz fazla oldu. Allah'ın izniyle herkese yardımcı oluruz. Alt katımız keller. Bunlar da 25 adedi sahiplendirildi. Geri kalanı sahiplendirilecektir. Hüseyin Zabut abimizindir 25 adedi. Daha önce 50 adet aldı ve memnun kaldı. Tekrar 25 adet sipariş verdi. Herkesin emeği yağlı olsun. İyi bir sezon diliyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.